Yıldızlar kadar uzaktı, ay kadar parlaktı. Umutsuzluğa kapılma, bugünün yarını var ya. Ağladım ve sızladım, ben kalbimi sakladım. Artık eski biz değil, maziden kalan bir geçmişim. Bugün de geçmişim, bir adım daha öndeyim. Bu sokaklar şahidim, tek tabanca gezmişim. Sevmiyorum kimseyi, ayrılık demi, beslenen hüsranı içimi parçaladı. Ulan mikrofon dinler beni, hatalar üstüne hatalar ki. Sanki kalbime saplandı bir bıçak, hançer yarası. Çıkmıyor odamdan haykırış, üç kelimenin adı. Aşk lanet oldu, yaşanmadı. Onca seneye yazık, gençliğime haksızlık. Kurudu yapraklar dalında, kış yine kapımda. Örtün üzerimi, beyaz kefen yeter abi ya. Onca sayfaya yazıktan, gençliğime ağıtlar. Başında yoktu adalet, bu sokaklar soğuk annem. Çabaladım ve durdum, bugün de ağladım. Yine kaldırım taşında, hayallerimle baş başa. Bitiriyorum artık rapimi, elveda dostlarım, seviyorum hepinizi.